06'dan herkese esenlikler arkadaşlar. Motosikletle ilgili yapacağım radikal bir değişiklik var. Öndeki kafa grenajındaki komple farı LED far sistemiyle değiştirmek. Normalde eğer farlar mercekli değilse, otomobillerde de öyle, LED ampul takmamaya özen gösteriyorum. Çünkü LED'lerin genel mantığı mercekle birlikte yola odaklanıp önünüzü aydınlatmak, ama eğer mercek olmazsa bu sefer fartasının içerisinden reflekte olup her tarafı aydınlatıyor. Bu da önünüzdeki sürücü, karşıdan gelen sürücüyü oldukça olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Bunun olmaması için sizler de merceği olmayan otomobillerinize, motosikletlerinize mümkün olduğu kadar LED ampul takmayın derim. Çünkü sürüş güvenliğini diğer sürücüler için özellikle tehlikeye düşürüyor. LED'lerin de kendi arasında teknolojileri var, kaliteleri var. İşte Lumiled, Cobled, CSP LED gibi. Ama o bambaşka bir konu, ona hiç girmeyeceğim şimdi, o iş uzar. Biz elimizdeki mevcut konuya odaklanacak olursak eğer, yani LED far değişimine odaklanacak olursak eğer, AliExpress'te dünya çapında yüzlerce kullanıcının tercih ettiği bir LED far var. Komple kafa şeklinde satılıyor. Ürün motorun görünümünü kafadan 10 yıl gençleştiriyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani özellikle yanarken eski ile yeni arasında dağlar kadar fark var. Ürün geldi. Şimdi top case'in içerisinde sadece montaj kısmı kaldı. Montaj oldukça basit. Farı tutan sağda ve soldaki iki vidayı söküyorsunuz. Arkasından far soketini söküp eski farı alıp yeni farı takıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Hiçbir zorluğu yok. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir montaj. Oldukça basit.
Şimdi montaj kısmına geçelim isterseniz. Basit bir işlem. Öncelikle ön farı sökeceğiz. T30 numara bir Torx anahtarı lazım. Bu aynı zamanda BMW'lerin kendi avadanlıklarında da bulunan bir anahtar. Hemen şu yandaki iki tane vidayı söküp pulları düşürmüyorsunuz. Söylediğim gibi işlem oldukça basit. Daha sonra kafayı yavaşça öne alıp şuradaki sokete bastırıp farı çıkarıyorsunuz. Şöyle yan yana göstereyim tiplerini görün diye. Buradaki farklılık şu: normalde bizim kısa farımız bu ama şu anda kısa far buna dönüşecek. Bunlar da uzun farımız olarak çalışacak. Ürünü şöyle kutusuna koyalım. Şimdi getiriyorum. Soketi zaten yanlış takma şansınız yok. Soketi taktınız. Büyük far büyük tarafa, küçük far küçük tarafa gelecek şekilde şöyle bir yerini alalım. Daha sonra ben bir tane de far koruma almıştım. Şeffaf plexiden. Onu da şöyle çantadan çıkarayım. Şimdi bu tarafın vidalarını, pullarını şöyle koyayım. Evet. Ürünümüz fit. Şimdi şu bir adet tırtıklı pulu ve normal pulu farın arkasına yerleştireceğiz. Şuradan vida ve somunu attım. Daha sonra yavaşça dikkatli bir biçimde kafa grenajını geriye çekip vidanın yerine oturtuyorum. Evet, bu tarafı yakaladık. Şimdi farı da biraz şöyle geriye alıp Şimdi de bu tarafı yapacağız. Yine aynı şekilde önce, ne haber cüce? Aynı şekilde önce farın arkasından. İyi akşamlar. Somununu ve pulunu atmamız lazım. Evet. Kibarca yapınca oluyor. Evet. Burayı da sıktık. Ve işlem bitti. Bu kadar. Şimdi far korumanın korumasını söküyorum. Arka tarafta da bir jelatini var. Eyvallah. Canavar gibi oldu arkadaşlar. Şimdi farımıza bakalım. Ay, bu daylight, yani park lambası. Şimdi motoru çalıştıralım. Motoru boşalalım. Evet, bu motorun kısa farı çok iyi. Bu da uzun far, yani selektörü. Oldukça şık oldu arkadaşlar. Şimdi gidip testini yapalım arazide. Karanlık bir yer bulalım. Zaten güneş batmak üzere. Evet, 06'dan herkese esenlikler. ShadowFax'e yeni takmış olduğum LED farın şimdi gece testini yapacağım. Bu görüntüyü iPhone 11 ile sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şu anda 4K 60 FPS ile kayıt yapıyor. Kontağı açtığımda öncelikle daylight, yani gündüz farı devreye girecek. Şu anda kontağı çevirdim. Evet, bu gördüğünüz daylight'ı. Motosikletin şöyle etrafı göstereyim size. Zifiri karanlık bir yerdeyim. Bu daylight. Şimdi motoru çalıştırıyorum ve kısa far devreye girecek. Evet, bu motorun kısa farı. Şimdi uzun farı da göstereceğim sizlere. Karşı tepeye bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi karşı tepeye kadar ciddi bir şekilde aydınlatıyor.
Sonra da kontağı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Evet arkadaşlar, gece yaptığım LED far testini de görmüş oldunuz. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim gerçekten aydınlatma kalitesi, aydınlatma şekli olarak. Zaten ucuz bir item değil yani, kendisi 200 dolar şeklinde satılıyor. O nedenle aslında parasının da bir nevi karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Bir de şeffaf bir far koruma temin ettim. Onun da fotoğraflarını ekliyorum buraya. En azından bu şekilde öndeki araçlardan, özellikle bozuk yollarda gelebilecek taş gibi yabancı cisimlerin sekmesi sonucunda LED farın dış camında oluşabilecek hasarları da önlemeye çalıştım. Bir de buradaki rüzgar deflektörünü söktüm. Çok rüzgarla problemi olan bir binici değilim. Yani motora binip motor çok rüzgar alıyor mızmızlanmasını zaten hiç anlamış biri değilim yıllardır. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı, videoların devamı için bana destek olmak isterseniz hem Instagram'da hem YouTube'da beni takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler. Hoşça kalın.